Selamun aleyküm arkadaşlar, ben İbrahim. Güzel bir günden güzel bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Bir haftalık bir ara verdik. Bayram tatili arasından sonra yine bahçedeyiz ve yine güzel bir videoyla sizlerin karşısındayız. Geçtiğimiz haftalarda, geçtiğimiz videoda izlediyseniz arkadaşlar, bahçemize sulama kanalından gelen suyu taşımak için boru döşemesi yapmıştık dayılarımla birlikte. Şimdi geçtiğimiz haftalarda sulama kanalına suyu vermişler. Bizim de döşediğimiz borularla su bahçeye kadar gelmiş. Bugün annem bir bahçede çapa mapa yapmış. Daha sonra da bahçe biraz sulansın diye ana boru sistemini, yani şu dışarıdan gelen sistemi vanasını açmış ve suyu bizim bahçeye vermiş. Bu tip durumlarda biliyorsunuz biz motoru devre dışı bırakıyoruz. Motordan gelen hattın üzerinde de bir vanamız var. Onu kapatıyoruz ki su buradan motora doğru gitmesin diye. Şimdi şurada bir sıkıntımız var. Burada boru yerinden oynamış ve ciddi manada su kaçırıyor. Şimdi benim bunu halletmem lazım. Gelmişken ilaçlama işini yapacağız. Bir de size bahçenin şöyle genel durumunu bir göstereceğim arkadaşlar. Evet, başlıyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın diyorum. Bize kolay gelsin. Gelirken şöyle çiçekler aldık arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim çardağın diğer tarafında da var. Hatta onlara da bakmadım. Açmış mı? Şöyle bakın. Bu sene açmadı değil mi bu çiçeklerimiz ya? Yani hani görmüyoruz hiç.
Yavaş yavaş
Yıldız çiçeği diyorlar arkadaşlar. Bu tekerlerin içine, araba lastiklerinin içine biz bunlardan ekmiştik. Bu 3. senesi. Soğan kök olduğu için her sene yeniden çıkıyor. Şimdi o çiçeklerden biraz daha aldık. Karanfil aldık. 2 tane. Biri şurada, biri şurada. Bir de dev papatya aldık. Şimdi bu çiçekleri şurada semaver yaptığımız yerin yanına, şu kısma ekeceğiz ve diğer taraftaki şu kısma da ekeceğiz. Yapabilirsek önlere bir çit yapmayı düşünüyoruz. Böylece burası daha derli toplu, daha güzel görünecek. Şimdi borunun su kaçıran yerini onarıma geçmeden önce şöyle bahçeyi genel olarak size bir göstereyim istedim arkadaşlar. Şöyle gözle baktığınızda domatesleri, biberleri gayet sağlıklı görüyorsunuz. Sadece biraz ota boğulmuşlar. Acil çapa istiyorlar. Onun dışında şurada fasulyelerimizde biraz böyle bir sarılık var. Uzaktan da bakıldığında anlaşılıyor. Onunla büyük ihtimalle ya ufak bir hastalık var ya da arkadaşlar bir toprakta bir vitamin eksikliği var. Ki Yaprakları böyle sarı sarı oluyor. Onların fotoğrafını çekip bir ziraat mühendisine soracağız. Bakalım bize ne diyecek. Şöyle genel olarak bir gösterelim. Abim geçtiğimiz hafta biz yokken çapa yapmış zaten. Biberlerimize şöyle bir bakın arkadaşlar. Biberler kocaman kocaman oldular. Hatta şurada çiçekleri sebzeye bile dönmüş gibi. Bu sıra biber, şu sıra biber arkadaşlar. Bakın yani artık kendilerini belli ediyorlar. Daha küçük kalanlar da var. Bakın şurada da mesela bir biber var. Küçücük kalmış. Çapadan sonra ottan kurtulduklarında onlar da rahatlayacaktır. Şurada kabaklarımız var. Onların yanına gideyim, bir onları göstereyim size. Hava 38 derece arkadaşlar şu an. Ama hafif de bir esinti var. Güneşte insan bunalıyor ama gölgeye geçtiğinizde rahatsınız. Kabaklarımız arkadaşlar çıkmaya başlamış. Bunlar yemeklik kabak, bal kabağı değil. Şurada da kavunlarımız var. Kavunlarımız da çıkmaya başlamış arkadaşlar. Bir sıra kavunumuz var. Onlar da çıkmaya başlamış. İspir fasulye. İspir fasulyeler çıkmış. Bunlar için sırık gerekiyor. Yarın bunlara sırık yapacağız. Şurada biberlerimiz var. Kapya biberler, dolmalık biberler, sivri biberler. Hepsi tutunmuş, hayata tutunmuş ve büyüyorlar arkadaşlar. Yine bu sene yanlış giden bazı şeyler var. Yok değil. Yani biz zaten her zaman söylüyoruz. Biz bu işin piri değiliz. Ustası değiliz. Alimi değiliz. 3 yıldır, 4 yıldır yaptığımız her sene yeni bir şey deniyoruz. Bu sene denediğimiz şey, geçtiğimiz haftaki videoda gördünüz. Gübreyi bitkilerin dibine atma işiydi. O çok faydalı olmuş gibi görünmüyor. Hatta benim düşüncem zararı bile dokunmuş olabilir. Bazı fideleri yakmış olabiliriz. Domateslere bakıyoruz. Burada domatesler, bizim domateslerimiz hastalıklı gibi olanlar kendilerini kurtarmış. Şu büyükler onlar arkadaşlar. Büyük büyük olanlar. Küçük küçük kalanlar da sonradan aldıklarımız. Ama domateslerimiz iyi durumda. En baş biliyorsunuz çeri. Şu sıra çeri arkadaşlar. Ondan sonra 1, 2, 3 ve 4 sırada normal domatesimiz var. Pardon, 5 sıra, çünkü çerinin öbür tarafındaki boşluğa da şuraya da domates ekmiştik. Çerilerimiz de bakın büyümüşler artık. Boylanıyorlar, çiçeğe dönüyorlar. Güzel. Bahçe güzel arkadaşlar. Fasulyelerdeki şu durumu da yakından göstereyim size. Bakın.
Şöyle bir birinde ikisinde böyle kuruma olmuş. Kökte çürüme olmuş. Mesela bunun yaprakları kurumuş. Şimdi bu büyük ihtimal gübreden diye düşünüyorum ben çünkü bakın aşırı sulama yapmadık. Gübreden olduğunu düşünüyorum. Yine de bunların bir fotoğrafını çekip ziraatçı arkadaşa soracağız. Ziraatçı arkadaşın dediğine göre bir ilaç, gübre bir şey yapılması gerekiyorsa acil yarın bunu uygulayacağız arkadaşlar. Bugün yarın yapılması gereken acil ilaçlamalardan biri de mantar ilacı. Çünkü mantar ilacı iki defa uygulanır. 14 gün önce bir defa uygulamıştık biz. Bugün ikincisi uygulanacak ve mantar ilacı devrini ikinci uygulamadan sonra kapatmış olacağız. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Kirazları yemiştik. Bunlar da vişneler. İnşallah kurtlanmazlar ümidiyle. İyice kızarmalarını bekliyoruz. Toplayacağız. Küçük bir ağaç. Az biraz vişne. Şurada da var ama onda az meyve. Bundan artık reçel mi yaparız? Öylesine yer miyiz bilmiyorum. Vişne ağacımız bu şekilde. Şimdi borudaki arızayı giderdik. Borudaki arızayı giderdik. Çocuklar burada ağaç suluyorlar. Evet, bunun sulaması tamam.
Lan çok az akıyor.
Az akıyor da yapacak bir şey yok. Bunun sulaması bitince diğer ağaçların dibine, tamam mı?
Evet, biliyoruz.
Anlaştık mı?
Hep bütün ağaçlar mı?
Yani sulayabildiğiniz kadarını şimdi, sulayamadığınız kalanı yarın.
Yarın mı? Biz bugün hepsini sularız ki.
Hadi inşallah. Bu da arkadaşlar yeni diktiğimiz dutlardan bir tanesi. Sulanması lazım. Şimdi diğer ağaçlarımız şöyle. Bizim toprağın 1,5-2 metre altı arkadaşlar. Çok sulak. Yani yeraltı suyu çok fazla denecek seviyede var. Bu ağaçlar bir şekilde o suya ulaşıp kendilerini kurtarabiliyor. Ama bu yeni diktiklerimiz henüz gelişemedikleri için, kök yapamadıkları için sulanmaya ihtiyaçları var. Ahmet, Yusuf, bakın bir. Ahmet sen de bak, bak şurada küçük ağaçlar var. Gördünüz mü şunu? He?
Hı hı, gördüm.
Tamam, o kayısı bak. Onun yanındaki kayısı, ceviz. Onlar da sulayacaksınız, tamam mı?
Canım.
Hadi kolay gelsin.
Evet. Durum bu arkadaşlar. Şuradan güneş geliyor, anlaşılmıyor. Şöyle döneyim. Kötü haber arkadaşlar. Depomuzu üstüne koyduğumuz dolap maalesef depomuzun şu noktadan su kaçırmasından dolayı aşağı çökmüş. Depo bu şekilde oturmuş. Şimdi bunun tamiratını yapacağız. Altına yeni bir dolap yapıp depoyu tekrar üstüne koyacağız arkadaşlar. Yani yeni alınmış bir depoda gövdesinden nasıl su akıtır herhangi bir şekilde darbe almadığı halde. Şöyle markasını da göstereyim size, bir fikir olsun. Evet arkadaşlar, dolabı tamamen söktük. Elimizdeki eski tahta parçalarından yeniden su deposunun altına bir dolap yaptık. Su depomuzun da arkası düzeldi. Gayet normal eski haline geldi. Tam şurada su kaçırıyor. Şöyle aşağı sızıyor. Şu an yarıya kadar dolu. Fazla doldurmayacağız. Şimdilik bu şekilde su depomuzu tekrar aktif hale getirdik. Biraz alçak oldu ama suyumuz yine eskisi gibi akıyor arkadaşlar. Evet, biz onunla uğraşırken eşim de ablamla birlikte çiçekleri, aldığımız çiçekleri buraya dikmiş. Gayet de güzel olmuş. 1, 2, 3 tanesi burada. 2 karanfil yıldız çiçekleri, 4 tane de 5 tane de burada var. Gayet şöyle bakıldığında güzel ve şık olmuş. Ağaçları suluyoruz. Bugünü bu şekilde kapatıyoruz arkadaşlar. Yarın sabah erkenden yine bahçedeyiz. Yarın görüşmek üzere. Günaydın arkadaşlar. Sabahın saat 6.30'unda bahçeye geldik. Sert bir şekilde işe giriştik. O yüzden açılış videosunu çekemedim. Bugün ikinci gün biliyorsunuz. Ne yapıyoruz? Şöyle bakın. Biber fidelerimizin etrafındaki otları temizliyoruz. Şekil A. Şurada abimin yaptığı gibi. Şu sırayı da ben yapıyorum. Onu bir göstereyim size. Yani bakın, burası otun alınmış kısmı. Şurası otun alınmamış kısmı. Biber fidesini ayırt edebiliyor musunuz? Yakınlaştığımda şurada biber fidesi daha net görünüyor arkadaşlar. Şimdi bunu normalde çapa yapmak lazım. Çapayla halletmek lazım ama otlar biraz uzadığı için biz elle yoluyoruz. Elle yolduktan sonra da annem çapayla normal çapa işlemini yapıyor.
İşte fidenin dibine doğru toprak çekilmesi, küçük otların kırçılması falan. Şöyle temizlenmiş alana bir bakın. Şöyle temizlenmemiş alana bir bakın arkadaşlar. Bu şekilde biber fidelerini ottan kurtarıyoruz. Fidelerimizin durumu da gayet iyi. Otun içinde bile olmalarına rağmen gayet büyümüşler ve gövdeden sonra çatal yapmış arkadaşlar. Biliyorsunuz biber fidesinde çataldan alttaki yaprakların budama işlemini yapıyoruz. Çataldan çıkan biber tanesinin ya da biber çiçeğinin yolunma işlemini yapıyoruz. Bunları da şimdi videonun ilerleyen kısımlarında detaylı şekilde göstereceğiz. Şöyle uzaktan da bakıldığında ottan arınmış güzel bir bahçe görünüyor. Ottan arındırılacak yerler de var. Şurada bir iki sıra daha biberimiz var. Domateslerimizin altı ottan arınmış. Şurada bir ateş yanıyor. Şurada da bir kova var. Bunlar ne diye sorabilirsiniz. Sabah 6-6.30 gibi geldiğinizde burası gölge oluyor ve gölgede de çok ciddi manada sinek oluyor. Sivrisinek de fazla oluyor. Onları biraz engelleyebilirsek diye bahçenin 3-4 noktasına ateş yakıldı. Duman yapsın, sineklerden kurtulalım diye. Biz de şimdi sofraya oturacağız. Şöyle babam ve torunları. Şurada da soframız. Yemekte ne vardı kahvaltıda?
Serpme kahvaltı.
Alman sucuğu. Almanya'dan gelmiş bir sucuğu deneyeceğiz arkadaşlar.
Sucuklu yumurta.
İnşallah domuz eti değildir diyoruz. Şöyle güzel tereyağımız, peynirimiz, domatesimiz, salatalığımız, zeytinimiz, her şeyimiz var.
Evet, inşallah bizim domuz kullandığımız
Şimdi sucuğumuz da gelsin. Bir de onu çekelim. Evet arkadaşlar, Alman sucuğu diye kandırıldım. Ablam kendi yaptığı sucuğu bir şeye benzetemediği için Almanlara iftira atmış. Alman halkından özür diliyoruz. Soframızın şöyle son halini çekiyorum ve bize afiyet olsun. Evet çocuklar, ne yapıyorsunuz burada?
yemek.
Ne yemeği?
Yumurtalı domates. Evet. Evet.
Yumurtalı domates.
Daha iyisini yapacaktık.
Bizim
Yengem bu daha güzel olur dedi.
çocuklar böyle bir şey yapmışlar. Ateş yakmışlar. İçerisinde domates. Domatesin içine de yumurta kırmışlar.
Yaprak.
Oo. Anneleri de şimdi yaprakla süsledi. Hadi bakalım.
Lezzet verir ha.
İyi, kolay gelsin.
Kolay gelsin size de.
İnce odunlardan atın da bari yansın, tamam mı altı?
Şimdi biz yeni planlar içindeyiz arkadaşlar. Şöyle bir hasır telimiz vardı. Bu hasır telden şu ana borudan gelip bizim sistemimize doğru incelen kısımda ana borunun ucuna şöyle hasır telden bir filtre yaptık. Şimdi burada iki amacımız var. Bir, dereden gelen pislik, büyük pislikler burada kalsın, bizim sistemimize geçmesin. İkinci de şöyle bir şey deneyeceğiz. Umut ediyoruz ki çalışacaktır. Bu boruyu buraya soktuktan sonra borunun arkasından 10 kilogram üre gübresini bu borunun içine dolduracağız. Bu filtreden geçemeyecek gübre. Arkadan su geldiğinde su gübrenin içinden geçecek ve bahçeye gübreyi eriterek gidecek ve eşit bir dağılım olacak diye düşünüyoruz. Tabi bu bir deneme yanılma olacak. İşe yararsa sizler de değerlendirebilir, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Biz şimdi filtremizi içine taktık. Bu boruyu birleştiriyoruz. Çocukların yemeği hazır. Şöyle bir de içine bakalım. Aman aman aman. Aman aman aman.
Küçük Master Şefler.
Kimmiş kimmiş? Bir daha söyle bakayım.
Küçük Master Şefler.
Master Chef mi oldunuz siz şimdi?
Vay canına.
He? Islak kafalar.
Olmuş.
Su tabancasıyla mı ıslattınız kendinizi böyle? Aferin. İyi, hadi afiyet olsun size.
Şimdi
Evet arkadaşlar. Önemli bir konu. Dikkat edilmesi gereken bir husus. Biber fideleriniz gövdeden sonra çatal yapmaya başladığında, yani şu kısım, yapılması gereken iki işlem var. Birincisi, çataldan çıkan şu çiçeği koparacaksınız. Çünkü bu çiçek biber fidesi henüz yeterli kadar güçlenmemişken meyveye dönmeye çalışıyor ve fidenin bütün gücünü alıyor. Bu çiçeği buradan koparıyoruz. İkincisi de geçtiğimiz senelerde de yaptığımız bir uygulama, biber fidesinin çataldan alttaki tüm yapraklarının budanması işlemi. Bunu da yine fidenin sağlıklı ve güçlü olması için yapıyoruz arkadaşlar. Bu uygulamaları yapmayı unutmayın. Daha güçlü biber fideleri için. Şimdi öğlen eve gittik, 1-2 saat mola verdik. Arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Hava 38-40 oluyor. Çalışamıyoruz. Bahçede hatta oturulmuyor bile. Biz de bu sıcakları evde dinlenerek değerlendirdik. Saat şu an, saatim gösterirse 5.30.
Hava sıcaklığı 35 derecelere düştü. Tekrar geri geldik. Şimdi şu ana borunun buradan ciddi manada bir su kaçağı var ve biz bazen bahçeyi sulamak için bu hattı gece açık bırakıyoruz. Yola bayağı su çıkıyor. Yol yeni yapılmış. Bura çok ıslanır. Traktör ya da ağır tonajlı bir araç geçerse yolda çökme olur diye. Ben şimdi bu boruların contalarından aldım geldim. Yeni conta. Bir takıp deneyeceğiz. Dayıma sormuştum. O contanın faydası olmaz. Basınçla bu boru kendini kilitliyor dedi. Ama yine de şu suyu kesmek için ne gerekiyorsa denemeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi contayı değiştireceğiz ve vanayı açacağız bakalım buradan kaçak devam edecek mi? Evet. Contanın değişimini yaptık. Şu an burası iyi gibi. İyi gibi değil, iyi. Hiç kaçırmıyor. Şurada bir kaçıran var. Baba buranın da contasını değiştirelim ya.
Değiştirelim ki sıkıntı olmaz.
Aynen aynen. Değiştirelim. Conta var arkadaşlar. 5-6 tane contayı 20 liraya aldım. Şurada vanayı kapatayım, onu da hemen değiştirelim. Ana borudaki kaçakları onardıktan sonra kanaldan gelen suyla ağaçlarımızın sulamasını yapıyoruz. Suyun debisi bu şekilde. Gayet yeterli arkadaşlar. Hatta damla sulamaya bağladığımızda da tüm deliklerden damlatıyor. Bizim için yeterli. Şimdi videonun sabahki bölümünde ana boruya bir filtre, metal bir filtre koyduk kendimizce. Oradan gübreleme yapacağız demiştik. Şimdi ağaçların sulaması bittikten sonra onun da denemesini yapacağız. Ana sistem bağlantısını yaptık. Bahçeyi bir 15-20 dakikadır suluyoruz. Şimdi suyu keseceğiz ve sabah yaptığımız sisteme gübre dolumunu yapacağız ve tekrar ana vanayı açacağız. Bakalım damlama devam edecek mi arkadaşlar? Şimdi abim mantar ilacına geçti. Mantar ilacının ikinci uygulanışı. İki defa uyguluyoruz zaten arkadaşlar. Bir daha uygulamayacağız. Bu fasulyelerdeki sararmayı, solmayı sordum. Gübre eksikliği ve sinekten olur dediler. Hemen ilaçlama yapın. Mantar ilacını da atın dedi ziraatteki arkadaş. Şimdi o uygulamayı yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki hafta daha düzelmiş vaziyette göreceğiz fasulyelerimizi.
Şimdi şöyle damlamalarımızdan sularımız damlıyor. Arkadaşlar, gübreleme işlemi yapılıyor şu an. Gübrelemeyi yaparken çekemedim. Şimdi nasıl yaptığımı size uygulamalı olarak gösteremedim ama teoride bir anlatayım. Defalarca gösterdik, hep aynı şeyi gösteriyor gibi oluyor ama şu ana boru dışarıdan dereden gelen arkadaşlar. Şu bizim sisteme bağlanmadan önceki kısma, şu noktaya sabah metal bir filtre koyduk. Ya metal dedim de hasır tel de o bizde vardı zaten. Onu bu birleştirme aparatının içine göre kestik ve koyduk. Daha sonra şu arka kısımdan borunun bağlantısını açıyoruz. Buradan bu borunun içine bir huni yardımıyla azot gübresinin tamamını doldurduk. Yaklaşık 8-9 kilogram kadar bir gübre. Zaten bir dönümlük araziye 10 kilogram azot atılıyor arkadaşlar. Biz de onu uyguluyoruz. Şimdi buradan içerisine doldurduk. Boruyu havaya kaldırdım. Bütün gübre bizim buraya koyduğumuz filtreye geldi, dayandı. Azot gübresini geçtiğimiz haftalarda göstermiştim. Şöyle avucuma alıp biliyorsunuz beyaz boncuk tanesi gibi. Şimdi borunun içerisine gübreyi doldurduktan sonra boruyu tekrar ana sisteme bağlayıp vanayı açtık ve sistemin içine suyu verdik. Su basıncıyla arkadaşlar gübrenin tamamı ön tarafa yığıldı, filtreden geçemiyor ve su gübrenin içinden sızarak bizim sistemimize geçiyor. Ve suyun her geçişinde gübre bir tık daha inceliyor. Çünkü suyun içerisinde eriyebilen bir yapıya sahip. Eriyecek, eriyecek, eriyecek. En sonunda filtrenin gözeneklerinden geçebilir hale gelince oradan geçip o da sisteme dahil olacak. Yani sabaha kadar buradan geçen gübreli su akmış olacak. Belki sabaha kadar gübreli akmayacak. 2 saat içerisinde gübrenin tamamı eriyebilir. Ama biz yine de suyu sabaha kadar açık tutacağız. Bahçenin tamamını gübreleme yapmadan önce 15 dakika suladık. Şimdi azot gübresiyle beraber su gidiyor. 1 saat 2 saatte bu gübre eriyecek. Gübreyle beraber sulanacak. Daha sonra sabaha kadar da su damlamaya devam edecek ve bahçe düzgün bir şekilde gübrelenmiş olacak arkadaşlar. Eniştem ilaçlamaya devam ediyor orada. Gayet güzel şekilde mantar ilacımızı da uyguladık. Mantar hastalığından bahçemizi bu şekilde korumuş oluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilaçlama işi de bitti. Bahçe sulanmaya devam ediyor ve bugün de bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Videoyu şu ana kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.